Merhaba Duru.
Merhaba.
Ne yapıyorsun?
Denizde yaşıyorum.
Denizde değilsin.
Ama
Neredesin?
havuzdayım.
Havuzdasın, evet. Neleri getirdin gelirken? Kimler geldi seninle?
Gelirken bir tane denizde böcek var.
Böcek mi var? Nerede denizde? <gasps> Ne bu?
Böcek.
Ay inanmıyorum. Havuza böcek girmiş. Duru bu sizi ısırır ama. Isırır ama Yaman ısırır. Allah, Yaman aldı böceği ya. Kim gelmiş başka? Ay ay. Başka kimler geldi?
Böcekler var. Böcekler var.
Böcekler mi var?
Timsah da var. Timsah.
Timsah da var. Ama bak bu böcekleri atıyorsunuz sonra kaybedersiniz. Bak bir tane böcek gidiyor oraya. Hadi alalım onu. Onu alalım.
Balık balık.
Balık mı bu?
Evet balık.
Durun onları atmayın şimdi, bakalım hangi Barbie'ler bizimle gelmiş. Bakalım bu tarafa gelin bakayım.
Hadi Barbie'ler tutuna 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 tutuna.
Hangi Barbie'ler gelmiş bizimle? Ay.
Deniz kızı gelmiş.
Merhaba. Deniz kızı mı gelmiş? Bakayım deniz kızına. Ay deniz kızı çok güzelsin.
Sopa. Ama öbür de böceklerden.
Böceklere bakar mısınız arkadaşlar? Böcekler de gelmiş.
Ama bu böcek oyuncaklarımız arkadaşlar.
O evet, bu kocaman, bu bizi yer ya, yemez mi?
Yani bu timsah, kocaman bir timsah.
Kocaman bir timsah, evet. Duru güzel mi havuz, su nasıl?
İyi, çok güzel. Sen de dersene.
Geleceğim geleceğim, birazcık senin videonu çekeyim, geleceğim hemencek. Duru mu?
Dersene gel.
Bak burada diğer Barbie'ler var.
Ama ben tanımıyorum şuraya.
Evet yap bakalım nasıl yapıyorsun. Ay çok eğlenceli. Gel hadi yüz bakalım, gel bu tarafa gel. Bu tarafa gel. Oh, ay ne kadar güzel yüzüyor Duru. Yaman'la beraber bebekleri de yüzdürdüler.
Yana abi timsah aldı. Anne.
Ay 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 anneciğim gel, gitme gitme gel. Gel gitme gitme, beraber yüzeriz sonra. Gel, sen gidersen ben seni nasıl çekeceğim? Çok cesursun ama şimdi hemen gitme. Su da sıcacık değil mi Duru?
Evet.
Gel elimi tut, gitme gitme.
Bak
Gitme, hemen atlamak zorunda kalırım gidersen.
böcek gelmiş oraya.
He?
Soyurken böcek gelmiş.
Böcek mi gelmiş? Bakalım bu böcek kimi yiyecek? Duru'yu mu yesin Yaman'ı mı? Duru'yu mu yesin Yaman'ı mı? <laughs> Duru hangi bebeğini yüzdüreceğiz?
Anne havuza böcek gelmiş.
Böcek mi? Ay ben böcekle havuza giremem ya. Havuzda böceğin ne işi var? Ah, bağırma bağırma. Tamam böcekleri hemen imha edelim.
Havuza böcek.
Evet böcekleri hemen imha edelim arkadaşlar. Gel bakalım buraya.
Havuza böcek gelmiş.
Ay Yaman yakala böcekleri. Yaman böcekleri yakala.
Ay böceği mi yiyorsun sen? Böcek yenir mi?
Aa, ben seni gerçekten.
Ama bak bu böcekleri hemen yakalayıp kenara koyun. Başka insanların yanına gider bu böcekler. Şu böceğin güzelliği peki. Seni gidi tatlı böcek. Güzel böcek.
Anne ben bilmiyorum.
Evet çok cesursun. Şimdi birazdan yüzeceğiz.
Yunus yapmaz ki.
İleriye kadar gideceğiz seninle.
Yunus hiçbir şey yapmaz.
Evet Yunus sizi korur. Değil mi? Bakalım nasıl yüzüyor Yunus. Çok güzel yüzüyor.
Havuzda böcek oldu.
Bravo.
Böcek kurtar.
Ay deniz kızı nasıl yüzecek şimdi Duru? Bak bak bak.
Aa, denizin altında yüzüyor.
Altına mı giriyor? Sen girebilir misin altına?
Hayır diyemiyorum. Çünkü ben balık değilim anne.
Giremiyorsun.
Ben insanım.
Balık değil misin? İnsanlar da girer denizin altından yüzer. Biraz önce seni soktum ya suyun altına. Çok cesur Duru. Eğlenceli mi suya girmek?
Deniz kızı.
Dur alırız. Yaman getirir şimdi deniz kızını.
Bana girmedi.
Yaman, Yaman deniz kızı uzaklaşıyor. Onu bize getirir misin?
Getireyim.
Hadi deniz kızını bize kurtar, bize getir. Duru gel anneciğim sen uzaklaşma. Çünkü Duru uzaklaşırsa onu almak için havuza atlamam gerekiyor arkadaşlar.
Ben yüzüyorum. Ben yüzüyorum. Anne.
Ay teşekkür ederiz Yaman.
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 Boğuluyorum.
Boğulmaz ki deniz kızı. Deniz kızı boğulmaz.
Aşağı timsah gitmiş, alayım mı?
Timsah mı gitmiş? Tabii alalım onu. Aa timsahımızı alalım alalım.
Anne, abim alacakmış. Bekle ben alacağım.
Ha, hadi bakalım Yiğit. Timsahımızı kurtar. Timsah aşağıya gitmiş. Su o kadar güzel ki Duru'yu nasıl çıkartacağım bugün buradan hiç bilmiyorum. Başka var mı suyun altında? Yok. Bakın bakalım hayvanlar var mı başka? Kaybolmasın hayvanlarımız.
Havuza timsah gelmiş.
Yakaladın mı?
Değil mi?
Gene gitti Yiğit ya. Timsah gene gitti. Hadi alın timsahı.
Esra bak.
Hadi Yiğit alacak şimdi. Hayvanlarımızı kaybetmeyelim. Biz bunlarla oynuyoruz.
Bana oynayalım.
Ay bu ne kadar ilginç ya. Bu bizi yer ya. Duru. Değil mi?
Burada bir böceğimiz var.
Böceğimiz mi var? Oo.
Baba bir sürü böceğimiz.
Ay Duru ya çok güzel su. Ayağımı vurdukça su iyice sıcacık geliyor. <laughs>
Bana uzak olduğu için ben
Ya niye bağırıyorsun? Bağırma, ağzını kapat kapat. Ay canavar bunlar resmen. Anneciğim abin suyun altına giriyor. Suyun altına girerken sana çarpıyor. Olabilir, korkacak bir şey yok. Bak Barbie'lere bak nasıl güneşleniyorlar. Duru çıkmak ister misin sudan?
Hayır. Aa bu yüzüyor.
İstemez misin? Yüzsün o zaman.
Bak.
Evet.
<laughs> Ay benim kızım suyu çok sevdi ya. Deniz, oy ne oldu?
Timsah var. Kaçın.
Timsah mı var? Ay timsah geldi, timsah. İyi, timsah geliyor suyun altından.
Timsah geliyor.
Timsah geliyor, kaç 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 Esmer kız. Kaç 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 kaç. Ay hala orada ya. Hadi çıksın suyun altından artık. Bu timsahlarımız oyuncak arkadaşlar. Suyun altında aslında korkacak hiçbir şey yok.
Elimizi ama elimiz geliyor.
Biz burada oyun oynuyoruz.
Sonunda çıktı. Elimizi suya. Ama elimizi gelebilir.
Evet. Ay oyuncakmış ya.
Elimiz gelebilir.
Ben de havuzun içinde ne var diye korkuyordum. Ah Duru, oyuncakların korkutmuş beni. Duru, oyuncakları korkutmuş Esmer Barbie'yi. Değil mi?
Deniz kızının timsah deniz kızının saçlarını yiyor.
Aa, deniz kızının saçları ne olmuş, hep yüzüne gelmiş. Şöyle.
Havuzda timsah var.
Evet.
Havuzda timsah var.
Timsah mı var?
Evet.
Bu bebeklerle oynamak çok eğlenceli oluyor havuzda.
Timsah var. Timsah var. Gerçekten timsah var.
Ay bakar mısınız timsah? Aa, az daha elimi yiyecekti ya.
Bitti. Bitti mi?
Bitti bitti. Az daha elimi yiyecekti bu timsah benim.
Bitti mi?
Bu ne?
Bitti.
Ben bunun ne olduğunu bilmiyorum. Bunun ne olduğunu bilen var mı?
Ay. Dalıyor bak.
Duru bu ne?
Balık.
Balık mı?
Anne. Anne bak bu dalıyor.
Efendim? Dalıyor mu?
Evet dalıyor. Dalıyor mu yok korktum.
Oo, evet. Sen de dalıyorsun. Ne oldu? Yüz bakalım. Yüz, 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 yüz.
Anne bak.
Evet aşkım dalıyor. Bak deniz kızına. Uuu, o da yüzüyor.
<coughs>
Oy yerim seni. Su kuşum benim.
Ya baksana.
Ağzını kapat. Bakayım teyzeciğim, bakayım aşkım.
Bana yatıyorlar.
Evet aşkım.
Havuzda timsah var.
Havuzdaki timsahımız oyuncak. Oyuncaklarla oyun oynamak için havuza getirdik. O yüzden kesinlikle sudan korkmuyoruz. Suda oynamak çok eğlenceli. Siz de gelirken oyuncaklarınızı getirebilirsiniz. Değil mi Duru'cum?
No no no. Evet.
Evet.
Aa, bu atlıyor.
Atlasın bakalım. Ne güzel atladı ya. Çok güzel atladı valla. Ay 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 ay.
Şu an arkadaşlar büyük havuzdayız. Küçük havuzdan da vardı. Küçük havuzdan çıktım.
Evet. Evet, küçük havuzda Duru bayağı oynadı ama oradan çıktı artık kocaman havuza geçti.
Öyle ben miymiş? Deniz kızı da abone olmayı, kesinlikle merak etmeyi unutmayın.
Duydunuz mu Yaman'ı? Bize abone olmayı, kanalımıza.
Abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Evet, çok rica ediyoruz. Sizi çok seviyoruz. Çıkıyor musun teyzeciğim?
Hayır.
Atlayacak mısın?
Ben duymuşum.
Hadi bir atla bakalım, görelim sen nasıl atlıyorsun. Hadi, pek kamerayı kaldırmıyorum.
Ama atlarsam boğulayım içine.
Başka yüzenler de var çünkü.
Ha.
He?
Olayım
Hadi atla bakalım. Atla bir. Atlamayacağım mı? İyi tamam, kendin gir hadi. Hoppa.
Bak bir de.
Hadi tamam.
Baba atıyor.
Atlıyor mu?
Bak bir.
Ay Duru ya, su var ya sıcacık sıcacık.
Hadi 1, 2, 3 de.
1, 2, 3. Duru, bir şey soracağım sana. Sen en çok denizi mi sevdin, havuzu mu?
Bak atıyor. Kim attı?
<laughs> Yaman bana bir bak bakayım. Bana bir bak. Sen en çok denizi mi sevdin, havuzu mu?
Deniz.
Kumla mı oynamayı seviyorsun?
Deniz.
Denizi. Allah Allah. Havuzu seversin sanmıştım ya. Çok eğlendin çünkü. Neyse bakalım. Duru denizi sevmiş arkadaşlar. Siz en çok denizi mi seviyorsunuz? Havuzu mu seviyorsunuz?
Aa bu.
Söyleyin bakalım. Bize yorum yapın.
Hadi şimdi 1, 2, 3 de.
Efendim anneciğim. 1, 2, 3. Yaman ne yapıyorsun?
Şimdi atlayıp çak.
Hadi. Tamam. Allah gitti bebek. Allah.
Nereye gittim?
Aldı Duru. Bunlar Yaman.
Aa gitti bebek.
Yaman bak şimdi bunları atacağım, sen kurtaracaksın, tamam mı? 1, 2, 3. Bekle bir boğuluyorum desin. Aa, Esmer Barbie boğuluyor. Ay. <laughs> Gel gel gel, ver elini.
Gelemiyorum.
Gelirsin gelirsin gel. Heh.
Ayaklarım gidiyor.
Ay Duru. Yaman Yaman gitti, bebekler gitti Yaman. Yaman bebekleri kurtar.
Böcekler var.
Ay böcekler gitti. Alın Duru, Yaman gidiyor gidiyor, bebekler gidiyor. <laughs> Bizim şampiyonumuz Yiğit abimiz kurtardı. Kurtardı bebeklerimizi. Ay Esmer Barbie boğuluyor. Şampiyonumuz geldi ya. Ay bebeklerimiz boğulmasın. Duru. Az daha bebeklerimiz boğulacaktı. Yiğit abimiz kurtardı bebeklerimizi.
Havuzda havlu. Kırk ayak.
Ne var?
Kırk ayak.
Havlu mu nerede?
Anne havuzda kırk ayak.
Allah Allah, içine mi atmışlar?
Anne kırk ayak var.
Aa, havuzun içine havlu atmışlar arkadaşlar.
Anne aslanım.
Yanlışlıkla düşmüştür.
Havuzda kırk ayak var.
Kırk ayak, rengarenk bir kırk ayak var havuzun içinde.
Ama ben havuza atladım.
Atladın mı? Ben sizinle oyun oynamayı çok seviyorum ya. Çok seviyorum sizinle oyun oynamayı, muhabbet etmeyi. Böyle oynarken size de video çekmeyi çok seviyorum.
Atlayacağım, atlayacağım.
Atlayacağım mı? Hadi atla. Allah hepimizi ıslattı şu anda. Bak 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 Duru gidiyor, bak gidiyor Duru. Duru gidiyor. Gitmiştin ileriye, getirdim seni Duru. Ya ne gitmiş havuzun içine? Yiğit. Ne gitmiş havuzun içine?
Timsah.
Timsah. Artık çıkarken havuzun içine bir bakmamız gerekiyor.
Aa bu dalıyor.
Dalıyor mu? Allah Allah.
Ay Duru. Duru. Duru gitti ama içine gitti.
Kurtardım.
Kurtardın mı?
Güzel teyze.
Efendim bebeğim.
Ayağımı havuzun dibine değdirmek kolay da havuza elimi değdirmek biraz zor.
Zor mu? Bir çekeyim mi seni? Bakayım belki görürüm. Gir bakalım hadi. Şimdi Yiğit havuzun içine elini daldıracak. Görebilecek miyiz bakalım. Allah Allah, balık gibi gitti arkadaşlar. Balık gibi gitti geldi ya vallahi. Gördün mü anneciğim? Ne kadar cesur. Bak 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 atıyor. Aa gitti gene. Yiğit. Yiğit timsah gitti gene.
Böcek de gitti.
Evet böcek de gitti. Heh.
Bu böcek de gitti.
Kız ay, abinin suratına gelecek anneciğim, öyle yapma.
Bana uzakmış. Uzakmış. Bana uzak ama.
Ay bu da rengarenk. Suyun içinde o kadar güzel gözüküyor ki Duru.
Ayağım var benim.
Değil mi? Bak böcek gitti ama oraya.
Böcek.
Evet Yiğit böcek gidiyor. Böceğimizi yakala. Böceğimizi yakalayın.
Aa, bu da yüzüyor.
Evet. Böceği yakaladı Yiğit abin. Anneciğim atma tamam mı? Kaybolur eşyalarımız. Bak kaç tane bebek var burada. Bebeklerimiz nerede mesela? Esmer Barbie'miz de burada. Heh.
Timsah mı cidden?
Evet bu da burada.
Ya.
Heh, al bakalım.
Açacaktım ya.
Al hadi. Hadi yüzdür.
Aa, bu dalıyor tekrar.
Dalıyor mu tekrardan?
Evet.
Hadi daldır bakalım.
Aa, bu saklandı.
Saklandı mı?
Nereye saklandı bilmiyorum.
Bilmiyor musun? Hadi bul onu. Nerede? Buldu onu. Bak kızlar burada güneşleniyor. Gel hepsini güneşlendirelim. Hepsi güneşlensin bakalım.
Ne? Bu atlıyor.
Hepsi bir güzel atlasın.
Bu atlıyor şimdi. Ayaklarını sokacak.
Atlasın anneciğim. Heh. Aa, otursunlar böyle kuyruklarını soksunlar. Evet.
Anne bak, bu oturarak atlıyor.
Oturarak mı atlıyor? Ne güzel aslında biz buraya küçük havuzumuzu getirdik Barbie'ler için.
Bir. Bak izle. İzle.
Hadi bakalım. Oo, oturarak. Çok farklı. Ay Duru ya, ne kadar eğlenceli değil mi?
Oturarak yüzüyor. Oturarak yüzüyor.
Böceklerimiz burada, böceklerimiz.
Biri burada. Biri oraya.
Heh, biri de burada. Bak timsahımız gene suyun altına gitmişti. Yiğit abisi getirdi onu. Diğer böceğimiz de burada.
Aa, geliyorum.
Yiğit abin tutar seni. <laughs> Ben seni tutarım.
Oh be. Anne şimdi bu şimdi dalacak.
Hemen atlarım yanına. Evet, alıştın değil mi suya?
Anne şimdi bu oturarak dalacak.
Dalacak mı?
Hadi şimdi bak.
Çocuk havuz çok kalabalık aşkım.
Anne bakar mısın?
Burası daha güzel.
Bakmıyorsun.
Bakıyorum anneciğim.
Ama şimdi havuza gidelim mi?
Çocuk havuzu ya.
Evet, çocuk havuzu çok.
Burası çok soğumaya başladı.
Hayır, su sıcacık yama.
Benim de çok dolu.
Evet, çok dolu çocuk havuzu.
Büyükler bile oraya gidiyor.
Evet, burası çok güzel. Ben şimdi Duru'nun yanına gideceğim. Duru'yla beraber bir güzel yüzeceğim. Duru'cum, daha yüzmek ister misin? Geleyim mi yanına? Geleyim. O zaman ne yapalım? Ben Duru'nun yanına gidiyorum. Hepinizi çok seviyoruz.
Videolarımızın sonuna gelelim.
Evet, videomuzun sonuna geldik. Ya Yiğit'ciğim, çok teşekkür ederiz. Bütün böceklerimizi sen kurtardın. <laughs> Sıkıntı yok tabii. Hepinizi çok seviyoruz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızın bildirimlerini açmayı, like atmayı unutmayın. Hadi dur, bay bay yap. Hadi bay bay. Yapamıyor bay bay. <laughs>